Evet arkadaşlar, Ü D S'de çıkmış olan okuma parçalarını çözmeye başlıyoruz. İlk parçamız iki bin on bir Mart Ü D S sorusu olacak. Şimdi öncelikle karşımıza böyle bir parça çıktığında yapmamız gereken bence önce bir skimming yaparak parçaya başlayabiliriz. Farklı farklı tabii ki e, bu konuyla ilgili tavsiyeler var. İşte önce soruyu okuyun, sonra parçayı okuyun gibi. Ama bence önce sorular okunmasının çok da bir e, faydası olamaz. Çünkü parçayı okurken zaten soruları da insan aklında tutması zor oluyor. Parçayla ilgili genel bir bilgimiz olduktan sonra sorulara göre parçada ya daha detaylı bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi parçamız Nowadays we all like to think we have got past the ra- racist nonsense of previous centuries, when even the most eminent scientists, white ones of course, declared white people to be the pinnacle of human progress and other races to be inferior. Şimdi iki, dört, beş satırlık bir cümlemiz var. İlk cümlemiz. Şimdi burada arkadaşlar e, kelime bilgisi tabii ki önemli. Daha önceki e, koyduğum, e, internete koyduğum videoda da bununla ilgili de açıklamalar yapmıştım. Şimdi e, kelime bilgisi tabii ki önemli ama parçadaki bütün kelimeleri de her birinde birebir bilmemiz de çok da gerekmiyor. Mesela e, şimdi burada racist var. Tabii ki bunu bilmezseniz problem. Ama mesela şurada most eminent scientist diye bir bölüm var. Kelime var şurada, most eminent. Burada şimdi eminent'ı bilmeniz çok da size e, bir artı veya eksi kazandırmaz. Mesela örnek burada işte bilim adamları. E, en meşhur, en tanınmış bilim adamları diye anlamasanız bile, yani işte en artist, en işte ne bileyim en bilgili, en e, yakışıklı bilim adamları bile algılasanız bu parçayı e, çözmenizde, soruları çözmenizde size bir e, dezavantaj sağlamaz. Ama tabii ki burada racist kelimesini bilemezseniz parçanın e, zaten şeyi bu, ana e, anlattığı konu bu. Bu, bu sefer bu parçayı cevaplamanız problem yaratır. Şimdi genel olarak e, bir baktığımız zaman burada mesela işte geçen kelimelere şöyle bir bakalım. Eminent, meşhur, işte bilinen, tanınan anlamı var. Daha sonrasında mesela e, başka burada declare kelimesi var burada mesela. İşte deklare etmek, bildirmek, okey, anlamındadır. Progress, you know, e, insan Human progress dediği yani insan gelişimi anlamında bir ifadedir. Bir de burada mesela inferior kelimesi var. Inferior ise aşağı, yani ikinci derece veya işte daha aşağı anlamı vardır. Şimdi burada inferior da yine bilmemeniz problem yaratır arkadaşlar. Şimdi burada dediği olay şu. E, günümüzde diyor we all like to think. Yani düşünmek isteriz. Hepimiz düşünmek isteriz. Neyi düşünmek isteriz? Ee, we have got past the racist nonsense of previous centuries. Yani bir önceki e, yüzyılların bu saçma e, saçma ırkçı düşüncelerini düşüncelerine sahip olduğumuzu düşünmek isteriz diyor. When even the most eminent, hatta diyor en meşhur bilim adamları, beyaz olanlar tabii ki, e, insan ilerleyişinin en üst noktasının e, beyaz ırk olduğunu söylediğinde ve bu beyaz ırkın da diğer ırklara üstün diğer ırklara üstünlüğü olduğunu, yani e, diğer ırkların beyaz ırktan daha aşağı olduğunu söylemek söylediğinde, bunları me- meşhur bilim adamları bile söylese diyor, bunların geçmişte kaldığını, e, geçmişteki düşünceler olduğunu hepimiz düşünmek isteriz diyor. Yani parçanın genel, bu cümlenin genel yorumu bu olabilir. We now accept that no race is superior to another. Şimdi burada zaten yargıyı vermiş. Diyor ki we now accept that. Şu anda kabul ederiz ki, niye kabul ederiz? Bir ırkın diğer ırka, okay, üstün olmadığını kabul ederiz. There is no question that most societies have made enormous progress in eliminating such overt racial prejudice. Yani bu e, açık, kasten, overt anlamı, kelime anlamı. Bu e, ırksal ön yargıyı elimine ettiğimizi, yani bunu elediğimizi, geride bıraktığımızı, e, geride bıraktığını, bütün e, hemen hemen çoğu toplumların bunu geride bıraktığına dair e, bir soru işareti yoktur diyor. Yani hemen hemen bu düşünceler e, çoğu toplumlarda da artık geride kalmıştır anlamını veriyor. But on But an unsettling study published by researchers in the United States suggested that there is there is still a long way to go. Şimdi burada şimdi bu e, düşünceye bakın, aksi bir düşünce geliyor. Diyor ki ama um, rahatsız edici bir çalışma, unsettling diyebiliriz. Published by researchers in the United States. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırmacılar tarafından yayınlanan rahatsız edici bir e, çalışma şunu göster gösteriyor ki diyor, suggested that there is still a long way to go, yani daha gidilecek çok yolun olduğunu, uzun bir yolun olduğuna olduğunu gösteriyor diyor. Yani biz bunları geride kaldığını, e, Hiçbir ırkın diğerine göre üstün olmadığını e, düşünmemize rağmen hala diyor bu tarz düşünceler vardır anlamında diyor. Yani günümüzde de bu tarz düşüncelerin devam ettiğinden bahsediyor. Bir çalışmada bunu gösteriyormuş. Even today, the study finds Americans of various races still unconsciously dehumanize their black fellow citizens by subtly associating them with apes. Hatta günümüzde bile diyor, the study finds, bu çalışmanın bulguları, Americans of various races, yani çeşitli ırklardaki Amerikalıların hala unconsciously, yani e, bilinç dışı, dehumanize their black fellow, yani e, siyah e, vatandaşlarını e, insanlıktan çıkarma, e, insan dışı olarak görme e, eğilimleri vardır anlamında. By nasıl? By subtly associating them with apes. Yani onları e, böyle e, maymunlarla, okay, bağlantı kurarak, yani maymunlarla bağdaşlaştırarak hala böyle bir e, insanlıktan çıkarma, bilinç altında da böyle insanlıktan çıkarma e, eğilimleri vardır diyor burada. In an experiment in which students were subliminally flashed a photo of either an African American or European American face and then shown a blurry picture of an ape. Those shown the black face were quicker to recognize the ape. Şimdi burada arkadaşlar özetle ne yapılmış? Bir e, Amerikalılara bir resim gösterilmiş. Subliminally flashed a photo of either an African American, yani ya Afrika Amerika, Amerikalı Afrika, yani Afrika'dan gelmiş Amerikalılar ya da Avrupalı Amerikalılar. Bu resimleri gösterdiğinde blurry picture, yani blurry böyle e, şey demek, çok net olmayan böyle bulanık bir resim gösterdiğinde bir maymunların maymun resmi gösterdiğinde those shown the black face were quicker to recognize the ape. Yani bu gösterilen resim e, maymunlara e, yani daha önce gösterilen bu resmi maymunlara benzetmişler. More troubling still, this association is not just confined to psychologist test. Bu sadece yani e, bu bağlantı is not just confined to, yani bir psikolojik teste sınırlı değil diyor bu e, troubling, bu yani bu problem. It also appears to bias people's judgments. Yani um, bu önyargı insanların yargılarında da var. About whether specific instances of police violence are justified. Bununla ilgili de polis e, şeyi şiddeti, bununla ilgili de polis şiddeti de e, onaylanmıştır diyor. Yani polis şiddeti de Bundan ötürü, bu ön yargının ötürü siyahlara karşı, yani diğer ırka karşı polis şiddeti de bununla ilgili doğrulanmıştır. Bununla ilgili görülmüştür anlamında. Yani sadece bu bir e, psikolojik testte değil, sosyal hayatta da bu tarz ön yargı, yargılar devam etmektedir anlamında. Yani şöyle parçaya genel olarak baktığımızda arkadaşlar, parçada bir e, ırkçı e, görüşlerin geçmişte kalmadığını, günümüzde de hala bu ırkçı görüşlerin devam ettiğini ve bunu testte de e, göstermiş ve hatta polislerin de bu tarz vahşet veya e, şiddet e, eğilimlerinde bu ırkçı görüşlerin olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar, bu şekilde bir parçayla ilgili genel bir e, fikir edindikten sonra arkadaşlar, sorulara çok rahat bir şekilde geçebiliriz. Şimdi bakalım sorularımıza. Şimdi ilk soruda önce as can be clearly seen in the passage, racial prejudice, yani ırksal ön yargıdan devam ediyor. Şimdi burada altını çizdiğim yerlere baktığımızda günümüzde işte hepimiz bunların geride kaldığını düşünmek isteriz. Ondan sonra bunu işte en meşhur bilim adamları söylemiş olsa bile gibi ve we now accept no race is superior to another, diğerlerine üstünlüğü yoktur ve e, there is no question that most scientists have made enormous progress in eliminating such overt racial prejudice gibi. Şimdi burada çiz, altını çizdiğim yerler ve diğer yerlere parçanın devamına baktığım zaman arkadaşlar, bu olayın hala günümüzde de devam ettiğini söylüyor. Şimdi şıklara bakacak olursak arkadaşlar, burada e, A şıkkı still prevails in this century. Yani hala bu yüzyılda da sürüyor, devam ediyor anlamında bir şıktır. Zaten orada A şıkkı tak ben buradayım diyor yani. Diğerlerine baktığım zaman arkadaşlar, is the subject of previous centuries. Bir önceki yüzyılların, yani önceki yüzyılların e, konusudur. Böyle bir şey yok. Hala günümüzde devam ettiğini söylüyor dikkat ederseniz. Can be eradicated with education, yani eğitimle bunların e, kökü kazınabilir. Eradicated, yani sonu e, gelebilir, bitirilebilir. Böyle bir yargı hiçbir şekilde parçada yok. Is mo most observable in white scientists' attitudes. Böyle bir yargıda da yine yok arkadaşlar. Is triggered by experiments. Yani bunu işte deneyler tetiklemiştir. Deneylerden ötürü olmuştur. Böyle bir şey yine yok arkadaşlar. Şimdi bir de şu önemli bizim için. Bakın, bizim kendi yargılarımız hiçbir şekilde önemi yok. Yani kendi düşüncelerimizin önemi yok. Parçada ne diyorsa ona göre yorum yapacağız. Okey. Şimdi mesela burada C şıkkı can be eradicated with education e, şıkkı yani mantıklı gelebilir. Bana da mantıklı. İşte eğitimle bunun üstesinden gelebilir. Bunun kökü kazınabilir. Ama Tamam, doğru bir yargı, yani genel olarak kişiye, kişilere olumlu gelen bir yargı ama parçada böyle bir ifade arkadaşlar yoktur. Parçada olmayan hiçbir şey şıklarda bakın doğru da olsa bile yargı olabilme ihtimali de olsa kesinlikle kabul edilemez. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi A şıkkı doğru cevap oluyor. Bir sonraki soruya bakalım. Burada da bir sonraki soruya bakmadan önce dikkat edin bakın. As can be clearly seen in the passage. Racial prejudice. Şimdi burada bakın parçadaki bu ırksal ön yargıdan bahsediyor. Irksal ön yargıyı soruyor arkadaşlar. Yani parçada da açık bir şekilde görüldüğü gibi söylüyor. Yani biz burada odaklanacağımız nokta ırksal ön yargı nedir? Ona odaklanacağız. Okey. Bir sonraki soruya bakalım.